Çok sıkıntılı bir maç oldu esasında. Yani grubun en zayıf takımıyla puan tablosu da geldi. Bu akşam olabilecek en iyi sonuç oldu esasında bizim açımızdan kazanmamız ve rakiplerimizin berabere kalması.
Hı hı.
Çünkü bak bunu net bir şekilde söyleyelim ki bu grubun şu ana kadar en iyi futbol oynayan takımı Galler. Dolayısıyla Karadağ iki rakibe karşı da hem İzlanda hem Galler'e kaybetti.
Hı hı.
Bu akşam da bize kaybetti. Biz sıkıntılı bir maç kazandık.
Hı hı.
Peki yani maç normal karşılıklı ataklarla mı geçti? Değil. Ama biz düşündüğümüz gibi olmadı. Bunu da biraz sonra konuşacağız tabii. Rıdvan da o engin tecrübesini koyacak. Yani oyuna başlama stratejimiz esasında bakarsan takım olarak sahaya çıktığımız daha farklı bir yapıyla çıkabilirdik. Yani bu maçı bitiren kadroyla başlamak esasında maça başlayan kadro da bizim için deplasmanda oynayacağımız belki İzlanda maçı için daha iyi bir tercih olabilirdi. Dolayısıyla bu akşam hava toplarında hiç hakimiyet sağlayamayacağımız birçok kanat atakları geliştirdik ama hiçbirinde yani kaleye vurma imkanımız olmadı veya tehlike yaratma imkanımız olmadı. Onun dışında sadece puan cetvelinde ciddi bir avantaj yakaladık. Bu hafta oynayacağımız önümüzdeki rakip içeride kazandığımız bir rakip. Bu akşam enteresan sonuç tabii oradan geldi. Yani iki sıfırdan İzlanda'nın maçı döndürmesi belki bizim yani maçlar başlamadan evvel sorulduğu zaman isteyeceğimiz tek sonuçtu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tablo bizi hem bir puan farkıyla grup lideri yaptı hem de bundan sonra oynayacağımız maçlarda özellikle bu maçta elde edeceğimiz verilerle daha dikkatli bir ikinci ve üçüncü maç, yani grupta bundan sonra oynayacağımız Karadağ hariç ikinci, üçüncü maç hazırlığı için bir şey yarattı, imkan yarattı.
Rıdvan abi maç öncesinde Montella'nın açıklaması bizde altyazı geçerken bir şaşırdınız değil mi? Ne diyor bu dediniz. O açık.
Hocam Allah'tan görmemiş onu.
Ha, hoca <laughs> görmemiş ama.
O cümleyle başlardı. İstersen söyle orada.
Ee, o açık lütfen, yani temkinli olacağız.
Hayır öyle de demiyor. Çok yani güçlü bir rakibe karşı oynayacağız.
Güçlü bir rakibimiz var.
Çok zorlan yani hani çok kazanmamız için çok mücadele etmemiz gibi bir laf etti.
Öyle dedi. Maç önü.
Arkadaşlar hazırlasın.
<laughs> Görmüyor.
Şaka, şaka söylüyorum.
Vallahi bak.
Arkadaşlar hazırlasın.
Evet alt.
O yüzden yanlış kişiye sordum. <laughs>
Ben yoldaydım herhalde.
Ee, belirsiz bir grup var.
Zorlu bir... Ben şuraya takıldım hocam.
Zorlu bir rakibe karşı elimizden geleni yapacağız. Sen burada, burada takıldın değil mi abi?
Evet, buraya takıldım. Bu hocam ben de şöyle yorumladım. Karadağ'ın teknik direktöründen bekleyeceğim bir cümle diye söyledim ben bunu. Doğru mu hocam?
Hayır belki Montella şey için, Prosinecki için söylemiştir bunu. <laughs> Prosinecki yani futbolcu olarak gerçekten büyük futbolcu sınıfındaydı.
Evet, o, evet. Güzel. Güzel. Şimdi
Belki oynayacak olan zaten.
evet.
Ne diyorsun abi?
Ş- şöyle, ben oradan başlamak istedim.
Oradan başlamak isterim. Maç başından başlamak isterim.
Şimdi Mustafa Hocam'ın da altını çizdiği önemli bir, bizim maçtan çok İzlanda'dan gelen skor oldu. Şimdi ben böyle hesapları sevmiyorum ama sonuçta beş yedi puan aldım bir anda. Yani ikişer puan rakibin kaybediyor. Kazanman gereken maçı kazanıyorsun. İyi oyun kötü oyunu dışında. Yani ben burayla ilgilenirken daha fazla şeye de bakıyordum.
Hı hı.
İzlanda'dan gelecek sıfır iki bir tane ilk yarı. Şimdi bir anda puan olarak da açtık arayı. Ve İzlanda'ya gidiyorsun. Sordum özellikle Sine'ye de bilmiyordum ben açıkçası. Çok da merak ettim. Genel avaraj varmış. İkili avaraj olmadığı için İzlanda'daki maçta yani e, oradan bir hocanın da katılıyorum. Hocam da söyledi, Galler takımını çok beğendiğini söyledi.
Bir daha ver.
E, grupta bugüne kadar performans olarak bizim birinci rakip olarak gözüken takımdı o. E, özellikle ilk maçta Galler, Galler'de mucizevi bir puan aldık, onu söylüyorum.
Puan durumu. Hı hı.
Mucize.
Evet.
Yani bir puan bu grupta aldığımız en iyi puan.
Evet.
En anlamlı puan.
E, tabii gruplar gruplar şöyle gruplar çekilince şimdi iki içeride bir dışarıda yedi puan hemen alırsın.
Başladı abi maç. Ne beklediniz, ne gördünüz? Hı hı.
Ve öyle de oldu. E, fakat ben girer e, başka cümlelerle girecektim. Hocam farklı bir şey söyledi. Senin yerine geçeyim müsaadenle.
Tabii.
Sondaki öndeki oyuncularla oynardım demek bu hocanın tarzı değildir aslında. Yani bir antrenörle ilgili şunu oynasın bunu oynasın demezsiniz hocam. Bu da ilginç bir tespit.
Ben grup olarak, blok olarak bahsettim.
Evet.
Üçer üçer.
Yani önemli bir tespit yani. Yani bu öndeki İzlanda maçı için de önemli. Şimdi şöyle bakıyoruz. Ben genel anlamda bizim takımımızı beğendim. Yani isteği, arzulu ve e, genelde de öndeki oyuncularımıza baktığımız zaman çabuk, topla yetenekli oyuncular ve onların da benim mesela bu üç oyuncudan biri olsaydım arkamda Arda'nın, Hakan'ın ve Orkun gibi oyuncularla oynamak istersin. Çünkü araya oynayabilir, kısa oynayabilir, uzun oynayabilir. E, o yüzden de e, aslında yeterli şekilde de atak da yaptık ama yeterli şekilde de pozisyon üretemedik. Hocanın da söylediği gibi merkez bir santraforumuz olmadığı için
Aynısı. Şimdi yani benim söylemek istediğim Rıdvan bahsediyor. Şimdi Arda, Hakan ve Orkun'dan bahsediyor.
Orkun.
Bu üçlü oyuna başlayan Yunus, Barış ve Kerem üçlüsü için İzlanda maçında çok daha e, ciddi alanlar bulabilir, koşu alanları bulabilir.
Evet.
Dolayısıyla iç sahada oynadığım maçta maçı bitiren öndeki üçlü daha etkili neticede aldı zaten.
Evet. E, zaten e, öndeki değişikliklere baktığımız zaman Montella çok büyük sürprizler yapmıyor. Herkes Avrupa Şampiyonası'nda sürpriz falan deniyordu ama bir antrenör olarak çok sürprizler yapmıyor. Bugün işte öndeki dört oyuncuyu çıkardı. Değil mi hocam? Öndeki dört, dört oyuncu değiştirdi.
Evet.
Sağ bekte Mer, e, Mert'in yorulduğu için sağ onu koydu.
Zeki'ye.
Fakat ben takımın coşkusunu Ki artık oyuncuların form durumları Ekim ayı itibariyle hakikaten sekiz tane lig maçı oynamışlar. Avrupa maçı oynamışlar. Fit durumda oyuncular, onu söyleyeyim. Şimdi forvete baktığın zaman uluslararası tecrübe de kazanmış oyuncular. Juventus'tan, Benfica'dan, şuradan, buradan, Real Madrid'den gelen oyuncular var. Ee, daha iyi oynayabilir mi? Daha iyi oynayabilir. Fakat özellikle de bir sıfırdan sonra Arda değişikliğinin zaten yegane sebebi bir sıfırı bitirmek maçı. Hatta ben Kaan'ı merkeze değil, belki de beşliğe döner diye düşünüyordum. <laughs> Kaan da ortaya alıp, muhtemelen siz de tahmin etmişsinizdir hocam Arda'nın çıkacağını. Bu tabii kendisine göre haklı hoca. Çünkü üç puan cebinde değil. Ama bu rakiplere karşı bu uygulanır mı? Rakibi cesaretlendiriyorsunuz. Hatta arkada da iki tane oyuncu bırakıp daha da risk alabiliyorlar. Devam etmiş olsa iki üçü aramak Karadağ'ın gelmesini etkiler. Ama bizim kadromuz iyi bir kadro. Takımın coşkusunu da çok beğendim. İstekliler. Oyun organizasyonunda tabii ki problemlerimiz var. Aceleyle şeyi, çabukluğu biraz karıştırdı bizim takımımız. Arda ile ilgili bir şeyler söylüyor. Çok büyük yetenek tabii. Real Madrid'de sürekli oynayarak gelmiş olsa daha basit oynayacağını düşünüyorum. Oynadığı bizim milli takımdaki maçlarda hep daha fazlasını yapmaya çalışıyor. Bazen basit oynaması gereken
Mesaj. <clears throat> Real Madrid'de mesaj da vermek istiyor. Aynı zamanda ben daha fazla süre almak.
ve kendini, evet aynı görüşteyiz değil mi hocam? Yani böyle mesela Arda gibi oyuncu maçın başlarında sağdan şahane bir bindirim yapmış.
Tabii tabii, tabii net.
Mert'e bırakır normalde. Gitti vurmaya çalışıyor. Hep kendisi bir şeyler yapmak istiyor. Tabii büyük bir yetenek var. Bu ne zaman oynadıkça takımında kendine güveni gelecek. Güvendikten sonra kendini ispat etmek zorunda olmadığı bir yer olduğu zaman daha verimli olacak diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle oyuna bir bak. Rıdvan'ın bıraktığı yerden şey yapalım. iki üç tane oyunun içerisinde çok ciddi atak var. Bak bütün ataklar bizden geldi. üç tane <clears throat> Karadağ atağı var.
Evet.
Kalite farkı orada ortaya çıkıyor.
Tabii.
Yani bireysel ve kolektif anlayışta yani bizi ikiye iki yakaladılar.
Tabii.
Bir tane üçe üç yakaladılar. Doğru e, top oynayabilseler yapamadılar.
Son pasları yapamadılar hiç.
Yani bu bizim için en azından bir uyarı. Yani birebir bu takıma karşı kalabilir miyiz? Kalırız. Yani neticede grubun, grubunda puan almayan bir takım.
Kalmalısın da zaten ayrıca.
Yani Karadağ dediğin ülke e, ufak bir ülke. Uluslararası alanda çok futbolcusu yok. Yani bir tane futbolcuları vardı. Doğru dürüst takımda oynayan.
Jovetic.
Yani şu anda Türkiye yani karma olarak baktığın zaman Avrupa'nın iyi takımlarında futbolcu barındıran bir ülke. Yani daha evvelden. Yani Rıdvanların zamanında, senin zamanında futbolcular Avrupa'dan gelen kim vardı Rıdvan?
Yoktu hemen hemen.
Ya.
Hatta bir maçımız vardı. Savaş Demirel kurallarını çok severim. Milli takım maçımız vardı. Herkes de sakattı. Hoca sakatken Mustafa Hoca on beş gün önce İzmir'e yolladı onu. Tek başına yardımcı antrenörle hatırladığım kadar, doğru mu hocam? Hazırlan, yani biz öyle şartlarda çalıştık.
Tabii yani.